Efendim saygı, sevgi ve hürmetlerimi arz ediyorum. Bugün 23 Aralık 2024 Pazartesi. İyi bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Efendim bugün tek gündem maddemiz var. Yalnız müsaadenizle böyle programa başlamadan önce bir sonraki programın böyle bir suflesini vereceğim sizlere. Bir sonraki programda pıtırcık minnoşlar olarak adlandırdığım böyle kesim kesim birilerinin savunuculuğunu yapan, yalakalığını yapan insanlarla ilgili olacak pıtırcık minnoşlar başlıklı programı lütfen izleyiniz. Evet, gelelim bugünkü konumuza. İskenderun Teknik Üniversitesi'nde görev değişimi oldu. Profesör Doktor Tolga Depçi görevini yine Profesör Doktor Mehmet, neydi soy ismi arkadaşlar? Şöyle bir bakayım. Yanlışlık olmasın. Hemen bakıyorum. Affınıza sığınıyorum. Yeni olduğu için Sayın Rektörümüz ismini, soy ismini tam olarak hatırlayamadım. Onun için evet, Duruel, Mehmet Duruel beyefendi göreve getirildi. Hayırlı ve uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Benim hayat felsefem farklıdır. Herkesinki farklıdır. Ama mesleğin icabı hep şunu savunmuşumdur. Eğitim yuvalarına kesinlikle ama kesinlikle girmemesi gereken iki konu vardır. Bunlardan bir tanesi din, ikincisi siyasettir. Mamafi günümüz Türkiye'sinde ne yazık ki bunlar hep oluyor. Gelen davetiyede normalde devir teslim töreni yazıyordu. Sonra üniversiteye gittim devir teslim törenine katılmak için. Protokolden kimse yok. Eski rektör yok. Sadece akademisyenler, öğrenciler. Artı sendikacılar. Şimdi tabii değiştirilmiş galiba program. Devir teslim töreni rektörlükte yapılmış. Akabinde salona gelindi. Sayın Duruel Orada bir konuşma yaptı. Tabii konuşma yapmadan önce KUR-AN tilavetini dinledik. Huşu içerisinde. Tekrar bir parantez açacağım. Bakınız, ben inançlı bir insanımdır. Beni tanıyan tanır. Cuma namazlarını aksatmam. Orucumu tutarım. Sosyal bir ortama girdiğim zaman da arkadaşlarımla eğlenir, içkimi de içerim. İnanç benim buramdadır. Rabbim ile benim aramdadır. Ben bunu şov yapmak için kimseyle paylaşmam. Yapmam. Niye? Rab eğer benim cehenneme gitmemi istiyorsa oraya giderim. Cennete gitmemi istiyorsa oraya giderim. Bu da diğerlerini ilgilendirmez. Hiç kimse ilgilendirmez. Şimdi Sayın Rektör konuşmasında orada dili sürçtü. Ben öyle algılıyorum, öyle addediyorum. Konuşmasının sonuna doğru silah arkadaşlarına da teşekkür etti. Tekrar söylüyorum. Dili sürçtü. Tabii o silah arkadaşlarına gelmeden önce kendisine her daim gizli, görünmeyen, destek veren insanları sıralatıp teşekkür etti. Silah arkadaşlarını ekledi, bitirdi. Heyecandır olabilir. Bizim için önemli olan üniversitemize sağlayacağı katkıdır. Keza oradaki mesajlar, verdiği mesajlar, Sayın Rektörün verdiği mesajlar beni biraz umutlandırmıştı. Şöyle ki, hani üniversitede huzuru, iş barışını sağlayacağız dedi. Dedim ki helal olsun. Gelir gelmez bunları söylüyor. Oradan ofise geldim. Bir bilgi almak için birisini aradım. Yani üniversitede görevli birisi. Kardeş şu lazım bana dedim. Yoğun musun dedim. Abi odamı topluyorum dedi. Anlamadım dedim. Odamı topluyorum dedi. Hayırdır inşallah. Boşaltmamı istediler abi. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. İlk gün göreve başlayacaksın. Huzurdan, çalışma barışından bahsedeceksin. Aynı anda birileri odasını toplayacak. Bu ne yaman çelişki anne? Anneciğim, bu ne yaman çelişki?
Tabii ki benim şöyle bir prensibim var, izlerim. Belirli bir süre izlerim. Bunu mevcut belediye başkanımız için de yazdım. Bunu Sayın Vali için de yazdım. Önemli görevlere gelen insanlara biraz süre vermek lazımdır. Ne yapacağını izlemek lazımdır. Ondan sonra eleştiri veya takdirlerimizi de sunarız. Bir diğer taraftan bizim insanlarımız öyle bir şovmen olmuşlar ki akıllara zarar. Birileri gitmiş İskenderun Teknik Üniversitesi'nin kapısında davul çaldırıyor, zurna çaldırıyor. Lokma dağıtıyor. Bazı gazeteci arkadaşlar giden rektörün arkasından sallıyor. Birileri içindeki kin ve nefreti kusuyor. Yerinde zamanında niye yapmadınız arkadaşlar? Yemedi. Bırakın o edebiyatları. Yani ya işte görevdeyken o... Hayır. Ben görevdeyken de eleştiririm. Görevi bittikten sonra da eleştiririm. Önemli olan her şeyi yeri ve zamanında yapmaktır. Şu an yapmış olduğunuz birilerine yaranmak, kraldan çok kralcı olmak yanlıştır. Haberiniz olsun. Hani millet de ya bunu yer zannetmeyin, yemezler. Hiç kimse yemez. Doğruya doğrudur kardeşim. Bu kadar net. İskenderun Teknik Üniversitesi bizim göz bebeğimizdir. Biz bu eğitim yuvasında kaliteli bireylerin yetişmesine olanak sağlayan herkesi destekler, korur ve kollarız. Bu kadar nettir. Akabinde farklı düşüncelerle, siyasi veya dini ideolojilerle hareket edip orayı çiftliğe çevirenlerle de gerektiğinde mücadele ederiz. Açık ve nettir. Alınmak isteyen üzerine her türlü alınabilir. Sevinirim. Daha fazla konuşmanın bir alemi yok. Ama şu pıtırcık minnoşlar konusunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Hafta sonuna doğru bu pıtırcık minnoşlarla ilgili programı lütfen izleyiniz. Hoşunuza gidecektir. Neşeniz yerine gelecektir. Saygı, sevgi ve hürmetlerimi arz ediyorum. Kabul buyurun efendim. Hoşça kalın.